Merhaba, bu videoda takım oluşturma, takıma üye yani öğrenci ekleme ve takım ayarlarından bahsedeceğiz. Soldaki menüden takımlar ve sırasıyla takım oluşturu seçiyoruz. Bu aşamada takım yani dersin adını ve gerekliyse dersle ilgili açıklamaları giriyoruz. Derse herkese açık, public ya da sadece bizim belirlediğimiz kullanıcılara açık olacak şekilde private seçebiliriz. Bu aşamada derse diğer takım yönetici ve öğrencilerini ya da misafir kullanıcıları ekleyebiliriz. Ya da daha önce oluşturduğumuz bir takımın adını girerek o takımdaki tüm listeyi takım listemize ekleyebiliriz. Derse kayıtlanacak öğrencileri toplu olarak nasıl ekleyeceğimiz videonun ilerleyen kısımlarında anlatılacaktır. Dersimiz oluşturuldu. Ders adının yanındaki 3 noktayı tıklayalım. Bu menüde takım yönetimi, yeni kanal ekleme, üye ekleme, takımdan ayrılma, takımı düzenleme, takım linki oluşturma, etiketleri düzenleme ve takımı silme seçenekleri mevcut. Öncelikle takım yönetimi kısmını inceleyelim. İlk sekmede üyeleri yönetebiliyoruz. Üyelerin rollerine karar verebiliyoruz. Bu sekmede bekleyen kayıt isteklerini yönetebiliriz. Kanallar sekmesinde takımımız altında oluşturduğumuz alt kanalları düzenleyebiliriz. Kanalları haftalar ya da dersin bölümleri olarak düşünebilirsiniz. Ayarlar kısmında takım resmi ekleyebiliriz. Üyelerin izinlerini düzenleyebiliriz. Son iki seçenek dışındakileri kapalı tutmamız ders akışının bozulmaması açısından gerekli olabilir. Misafir izinleri, bunları düzenleyebiliriz. Takım kodu oluşturabiliriz. Bu aşamada takım kodu oluşturmamız önemli. Oluşturduğumuz takım kodunu OBS üzerinden dersimize kayıtlı tüm öğrencilere SMS olarak yollayabilir ve dersimize bu kod ile kendilerinin kayıt olmasını isteyebiliriz.